Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ensari. Bugün e, bir dereceli maçta farklı açıdan psikolojik yollara başvurarak oyunu değiştirmeyi size göstereceğim. Tabii bu oyunu değiştirmeyi iyi mi yönde kötü mü yönde olduğunu beraber e, bakacağız. Lakin e, tabii başta olsun sonlara yakın olsun aklıma yani bazı etmenlerden çok aleyhime sonuçlar aldım. aldım. Ya bu da aklımda bir, bir takım fikirlerin oluşmasına sebep oldu. Genellikle sohbet e, paneli çerçevesinde bu konuyu işliyor olacağız. Hadi bakalım neler bizi bekliyor. İzleyelim. Evet, hasar takasında bir nebze o önde çıkıyor. Ben de tekrar agresifleşeceğim burada muhtemelen. Flash Ignite. <laughs> Burada skoru almışım gibi sanıyorum aslında da almamışım. Bu biraz üzdü. Minyon kesmeye devam ediyorum. iki level oldum. Tekrardan bir Q atıp agresifleşeceğim muhtemelen. Yanıma gelmiyor. Ama ben hala agresifleşmek istiyorum burada. Çünkü o skoru o ilk kanı dökmek istiyorum. Ee, buradayız. Fiora ilk kanı döküyor. Burada Master'la Fiora versus atıyor. Ben de oraya yardıma gideceğim. Q atmak için geliyorum ama menzil dışında. Yetiştim. Attım Q'mu ama keşke öteki taraftan dolaşsaydım. Buradan dolaşınca pek bir fayda sağlamadı bana. Ben hala agresifleşmeye devam ederim. Ya devam etseydim muhtemelen Q menzil gelseydi orada kule altı girerdim muhtemelen. Fiora da ilk atışmayı yapıyor. A S D S A S. Fiora'ya doğru gidiyorum. Belki bir nebze alabilirim düşüncesiyle, canı az çünkü. Biraz Fiora'dan dayak yiyorum burada. Çok, çok güzel kullandım o E'yi falan. Evet, burada tekrar öldüm. Skorum, skorum şansı sıfır iki. Yukarıda Fiora'dan canım sıkıldı. Ben de Orianna'ya gideyim dedim. Şöyle bir Veigar'a baskın niteliğinde bir şey olsun. Ya çünkü solda heriften sıkıldım bayağı bir. Evet, burada güzel bir flash attım daha demin. Veigar da burada muhtemelen bana sövüyordu en son, öyle hatırlıyorum. Burayı gö- göster göstermiyor bu chatte. Neyse bakalım. Fiora'ya dalıyorum burada, kuleden hit yemiş malum. Keserim edasıyla bakalım belki kesebilecek miyim? Basmışım potu falan. Bir şey yapmamış pek. Bakayım Master da burada. Güzel, Master kesiyor. Ben <laughs> ben tabii hiç uğraşmadım. Direkt minyonlara falan gitmişim burada. Burada işte sakince minyon falan kesiyorum en son. Öyle. Çok güzel. Tam da Q açacakken herif T P atıyor. Ben de keserim edası da bekliyorum orada. Tabii tilt olmuşum bayağı ve.
Burada yine ölüyorum. Bu oyunu şu an bayağı bir sattım, nefret ediyorum. Ya ben bu oyunu neden oynuyorum bilmiyorum hala ya. Niye Zed banladınız sizin ben ta... Neyse devam edelim, boş ver. Buradan minyon atlayıp bir şey oraya dalayım diyorum. Tabi herif bayağı kasmış. Sonra baktım herife, herif hasar falan yemiyor. <laughs> Yine öldüm burada. İşte böyle report falan yazıyor. Ben de hiç aldırmıyorum. Aslında aldırıyorum. Bir şeyler yazıyorum da hepsini göstermiyor. İşte bu, bu arada Fiora ile yine bir vs bir atıyoruz. Ben yine ölüyorum. Öyle <laughs> devam ediyorum. Hala dalmaya devam ediyorum. Hiç yani zırh falan çıkmam yani, hala agresifliğime. Yine ölmüşüm. Burada böyle devam ediyorum. Böyle sekiz level ama Fiora'yı belki keserim edasıyla ulti falan atıyorum. Üstüme agresiflik yapıyor da aynen tam bu anda E atıyorum ve L C S flash. Evet, çok güzel. Burada iyi attım flash'ı. Fiora helal yazıyor. H L kısaltma. E ben burada bir şey yazıyor muyum acaba ya? Bakayım, ben bir şeyler yazıyordum burada, bir saniye. Kez Z banlamasanız ağlıyordun neyinde. <laughs> Ya, ama şimdi aynen bunu yazmışım ya. Neyse bakalım. Ya, genellikle sohbet çerçevesinde göstermem gerekiyordu oyunu. Şu an iki altı oldum. Bir tane daha kill aldım. Hadi buraları biraz daha ilerletelim bakalım. Bir şeyler yazıyoruz mu? Ha, Fiora'da cevap niteliğinde bir şeyler yazıyor. Kesin ağlardım. Yenin gibi. Güzel tag life yaptı. Tebrik ettirdik. Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun sanırım. Burası sana bir şey yazıyor muydum? Bakayım, merak ettim. Ulan base atıyorum, kesin bir şey yazıyorumdur. Sus, sen benimle konuşacak seviyede değilsin. Oh. <laughs> Buraları geçse miydik acaba ya? <laughs> Neyse devam edelim. Farklı bir şeyler yazıyoruz mu daha? Ya genellikle sohbet çerçevesinde göstermem gerekiyor ve oyunu biraz sıkı. iki altı gidiyorsun. Ama kardeş şimdi ben Irelia oynuyorum, yapacak bir şey yok yani, Zed oynamıyorum. <laughs> Ya Zed'de de arada fit diyorum da yani, ama böyle değil. Hayatımda irelia oynamadım, kes sesini. Bak bu yalan, hayatımda irelia oynadım, altıncı seviye falan yapmıştım. Ranked'da mı deniyor? Yine oynamadan Ranked'da alıyorsun. Büyük başarı. Ya şimdi hero yok, ben ne yapayım? <laughs> Aynen hero yok abi. Doğru söyledim bak. Hero yoktu. Love. O konuda emin değilim. Bakayım bir şey yazıyoruz mu? Devam ediyoruz mu burada?
Burada Fiora benle hani böyle atışacağım diye oyunda konsantrasyonunu biraz daha bozuyorum böyle. Hani nasıl desem. Aa, bu aslında şeydir abi. Nasıl desem hani oyunda şey yapıyorsun ya. Karşı takımla bir muhabbet edersin var ya. O çok daha güzel olur. Fiora'da sevin yazıyor. Yo ben, ben, ben sevinmedim yani oyun umurumda değil çünkü. Burada Braum'la beraber sola itiyoruz falan. Hani ben tek başıma giderdim aslında da. Böyle iki ve bir atıyoruz. Ya ben burada aslında Braum ölsün diye bırakacaktım da sonra vazgeçtim, keseyim dedim. Braum'la beraber takılıyoruz çünkü ya karşı takımla aramızda bayağı fark var da altın farkı. Kaç altı K falan var. Aşağıda da böyle yarmışlar, soloya da yarmışlar. Ne yapıyoruz işte beraber kule almaya falan çalışıyoruz. Öyle. Tabii. <laughs> Braum da kuleye ölüyor abi ya Rabbi ya Resulallah. Al işte. <laughs> W açmış mıyım lan? W'ye ikiden iki saniye varmış. Açsam alırdım. Belki. E belki. Bu arada Master'ı da unutmayayım ya. Master. Master! <laughs> Master, what the fuck. Neyse bu kadar daşak geçme yeter. <laughs> Ağlama ya. Ya. Her yazıyoruz. Ne oluyor bu oyuna? Tamam. X'in free alacak ama. Yo X'in free almayacak bence. Düşünmüyorum. Latte'de ağlatacağım seni. Wow. Çarı kasıyormuş ya. <laughs> Biraz çarı kasmam gerekiyor. Hani böyle çar kasıyoruz bir saniye. Yuh tek attı. <laughs> Master için söylüyor sanırım. Master Fio ağlama yeter artık ya. Ya birilerine bunu yazmak nasıl desem psikolojik olarak etkiliyor yani. Hani nasıl desem şimdi bunu anlatmak gerek de uzun anlatırım şimdi. Sen sus yiyorsa bir vs bir. Gel lan. Ba Baran önü gel. <laughs> Baran önü çağırmışım. Gel Baran önü gel. Aynen burası, burası çok güzel. Baran önü çağırdım herife. Bak cidden Baran önü gel dedim. Gelmezsen <laughs> orospu çocuğuyuz. Geldim amına koyayım. Burada. Hadi tek. Hadi. Hadi. Baran önü. Bekliyorum burada. Takım bizim burada. Ben hiç umurumda değil. Baron önü bekliyorum herifi. Gel dedim, Baron önü V S'ye gel. Burada V S açacağız sanırım, dur. Burada V S atıyoruz.
<laughs> Hadi tekim. Fiyomalı report. <laughs> Oha ikide iki almışım burada. Takım üçte üç yaptı. Bir an gaza geldim de, yani sinirlendim. V S'de alıyoruz falan. Ha doğrusu V S'de alıyorum her türlü de işte dediğim gibi. Çarı kasmam falan gerekiyor biraz daha. Ben de hala Orianna'yı istiyorum böyle bir an keserim düşüncesiyle. Hani hep böyle agresifleşmek istiyorum ama menzile yakışmıyor, yaklaşmıyor bir türlü. Sonunda yaklaşıyor. E kaçacak mıyım lan acaba burada? Ben olsam alırım o Fiora'yı. Takım ikide iki yaptı. <laughs> Ya çarı kastık sonuçta abi, yapacak bir şey yok. Yuh bu ağlama. <laughs> Bak bayağı eziyordum, şimdi kaça kaça getirdim durum. dokuza sekize getirdim değil mi? Fiora Report Jinx'in yazıyor, Jinx yazıyor Fiora Report X'inde. Abi burada anlatmaya çalıştığım şey şu, hani birini oyundan nasıl düşürürsün? Hani mesela V şeyde düşüremiyorsun oyunda. Bari hani chatte bir şeyler yazarak düşürebiliyorsun. Hani küfür etmiyorsun sonuçta. Aslında bunu yapmak yanlış, siz yapmayın. <laughs> Yapın ya da yapın lan, hepsini yapın. Hepsini söylüyorum falan. Neyse devam edelim. Bekliyoruz bakalım alacağız mı? Hadi Baron alalım, gel Master sonunda gel gel gel. Şu Baron'u alalım bir. Baron'a giriyoruz falan. Şuradan da Lux falan geliyor. Baron'un canı burada. Lux falan hepsi. Acaba Baron'u da alıyoruz, alacağız umarım. Başını aldık. <laughs> Alamadık Baron'u. Neyse sıkıntı yok. Master kasmış zaten. <laughs> Devam ediyor orada. Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Herkes stun yiyor, ben yemiyorum. Ya devam edeceğim buradan da gelen yok işte. Çarp yok diyorum. <laughs> Giriyorlar. Kardeş öyle bir şey demedim bir kere. Allah Allah. <laughs> Şöyle sanırım tekrar burada bir vs bir açacağız böyle. Geliyor falan. Dedim ne oluyor, sen kime atar yapıyorsun? Kaçıyor şu an. Dedim ben late'de e, keserim diye. De çarı kastım biraz böyle. Daha da agresifleşiyorum, yine bizim Braum geliyor falan. Gel abi gel gel gel. Keseceğiz beraber. Kuleyi falan alıyoruz işte burada öyle. Orianna'ya gireceğim böyle. Agresifleşeceğim böyle. Orianna'yı istiyorum. Gelmiyor bir türlü yanıma. Ben de kule altı girmek için bekliyorum böyle. W dön dönmesini bekliyorumdur muhtemelen. O zaman gireceğim. Q'ları falan da minyonları atıyorum. Onu da ilk defa. Ulti falan atıyor. Normalde flash'la ultisini doşlardım da dedim kaçmak için flash atayım dedim. Öyle yaptım aynen. Katliam çektik bu arada. En son Master satıyor işte. Biz de böyle dört kişi falan bekliyoruz. Yani ben kastım böyle, güveniyorum kendime. Alacağız beyler, sakin diyorum. Giriyorum böyle. Minyondan sonra Lux'a stun atamadım. İkisine stun atıyorum ben de. Baktım herkes bana ulti falan atıyor. Tek yiyorum orada tabi. Dedim bizim takım nerede? En son en arkada bekliyorlardı. Sonra oyunu kaybediyoruz buradan sonra işte falan. <laughs> Ha buradan kule falan alıyorlar muhtemelen. Hayırdır. En son böyle sataşma bitti artık, böyle ben oyunu çevirdim bıraktım sataşmayı artık. Oyuna odaklandım. Herif de sonra hayırdır falan yazıyor. <laughs> Beni istiyor. Hafiften bir ilerletelim. Ben ne yazmışım? Fio iyi bir oyuncusun. Ya karşı takımın şeyini etkilemek için mesela. Fio iyi bir oyuncusun. Sonra vazgeçtim yazıyor muhtemelen. Vazgeçtim. <laughs> Hani bu hep etkilemedir böyle. İyi bir şey verirsin sonra kötü alırsan bu hep etkilemedir yani. Burada Orianna'ya falan giriyorum işte. Hazır hafif ilerlettim. Devam ettim. Jinx'e geliyor. Jinx'e dönüp gireceğim böyle. Giresim var yani. Lux'ın da bayağı iyi bir Q. Buraların hepsinin ward'ı muhtemelen ya. Her yer ward. Biz, bizim takımda ward atan yok. Devam edeceğiz mi bro? Çok güzel. Q'nun spell dönmedi. Burada ölüyorum sanırım. Aynen. Burada ölüyorum. Neyse iyi gidiyor böyle işte. En son devam edeceğiz bakalım. Bir şey alıyorsunuz mu? Burada bir şey alamamışlar. Yine baş almışlar. Böyle tekrar bir barona giriyoruz şu an böyle hani daha demin alamadık, bu sefer alacağız yani. Bu sefer iddialıyız böyle, baron alalım diyoruz. Gelin abi yeter artık barona gel. Bu sefer yani iddialıyız bayağı bir. Bak takımdaki altın farkı da bir K falan artmış yani. Bayağı iyi. Ben de ikisini gördüm böyle direkt gel abi buraya. Stun çekiyorum direkt, gördüğün gibi baronu bıraktım. Ya çünkü girse çalacak yani o derece. Flash Lux'a girmeye çalışıyorum. E'yi attım. Şurada yana doğru atıyorum da böyle Lux Q atmasın diye, hani Q'sunu dodge'layayım mantığıyla Q'yu açmıyor. Burada çok güzel satıyoruz böyle. Aslında ben satıyorum. Hafif ben satıyorum. O kadar fazla ben satmıyorum. Neyse aradan Jinx'i çıkartıyorum böyle hafif word niteliğinde oluyor da. Ha bizim Veigar'a sövüyordum burada en son. Herif aşağıda farm yapıyor çünkü. Gelsene diyorum. Bizim de Baron'a gelseydi daha iyi olurdu. Yani ölmüş müydü lan o zaman? Neyse. <laughs> Aşağıda bir şeyler olacak. Ben de gitmek istiyorum aşağı. Hani arkadan dolaşın diyorum. Lux'a gidiyorum ama sana Lux'a çakmıyorum. Biraz uzakta kal diye. Master'a bakıyorum, Master tek atıyor zaten. Herif kendini açmış. Ben de arkadan hani böyle son vuruş mantığı. Master da ölüyor ama. Bizim Braum kuleye varıyor, <laughs> dalıyor. Yarabbim. İşte bundan sonra geri çıkacağız sanırım. Fira report. Daha demin Fiora, Fiora report diyorlar, şimdi Fira report diyor.
Güzel, minyondan tekrar Jinx'e atlıyorum. Jinx'i kesiyorum. Hani bayağı geriye düştüm bir maçta, nasıl hani çeviriyoruz onu gösteriyorum. Şu anda Lux'la sanırım burada bir köşe kapmaca oynuyoruz. Kedinin fareyle oynadığı gibi. Ben geri çıkıyorum. Lux da muhtemelen gelecektir. Lux oradan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hop. Var, var yani, biliyorum orada. Var mıydı lan? Ben de sonunda o şeyi tutturuyorum. Q'yu tutturuyorum. E'yi basıyorum baba. Tak. Yürü. <laughs> Ne yazacak acaba? What the fuck amına koyayım? What the fuck ya? What the fuck is going on der. <laughs> Za X'de za zizuzu. Bu anda herkes toplanıyor böyle. Bizim tabi Veigar ölüyor. Ben böyle Lux'a bir giriyorum. Ama bir şey çıkmıyor tabi. Master'a güveniyorum. Arkadan geliyor. Hasarımı verdim zaten. Bir şeyleri tankladım. Sonra geri çıkıyorum. Master'a bakalım. Master ölmemiş. Burada M F işte vurmaya çalışıyor. Güzel. M F sonunda hani böyle bir şeyler yapıyor en sonunda. Ve devam ediyor sanırım oyun. Beni de seçmiyor ki. Devam ediyor işte, art, arttırıyoruz. Hızı arttıralım. Fio report, <laughs> Fio report, X'in report. Devam et, devam et. Arttıramıyorum hızı. Burada atıyorum. Aynen flash Q yapıyor. Banshee sayesinde O W yemiyor muhtemelen. Öyle bir şey. Uç team report G G G G G G. Sonra oyunu alıyoruz falan yani. Size şu, neden bunları anlattım onu açıklayayım. Hani bir oyunda geriye düşünce asla pes etmeyin. Yani hani e, nasıl desem. Ben şuralarda falan full oyunda geriye düşmüştüm. Hala Fiora'ya agresif giriyordum. Tank çıkmıyordu falan. Geçtim onları. Ya oyunda pes etmeyin. Hani böyle ölseniz bile hep gidin yani. O adamı keseceğim mantığıyla gidin. Size vereceğim. Ya benim oynayış stilim de böyle. Yani yanlış doğru kime göre. Yani oyunun Master'ı hafif taşıdı da Master'ın taşımasını değil. Yani Master taşısa da taşımasa da ben bu oyun stilinde devam edecektim. Hani böyle hani animelerde şöyle bir şey vardır. Ee, <laughs> sevdiğim bir yayıncı Levent abiden şey çalayım. Ee, çalmayayım, ödünç çalayım. Şey oluyordu böyle hani animecileri böyle gelirler sikerler sikerler ya tam. Ondan sonra animeler bir sinirlenir böyle bir çakar ya. Hani böyle sinirlenir. Ondan sonra tam ölecekken kalkar ayağa böyle e, bir şey yapar. Aynen o mantık yani, o oyun stilinde oynadım. <laughs> Ee, neyse arkadaşlar diyelim. Ee, videoyu beğendiyseniz değil. Neyse arkadaşlar diyelim. <laughs> Videoyu beğendiyseniz teşekkürler falan internetten. Ee, yeni bir bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Wow, oh my god. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Oh my god.
I make you wanna say.
Oh my god, oh my god.